Talas. Talas. Yorgun musun? Nurhak Dağları seni de benim gibi yorgun yaptı. Ya da beni seni gibi yorgun yaptı. Emektar arkadaşım benim. Karo, ne yapıyorsun? Sen de mi yorgunsun? Gölgede yatmışsın. Yat yat. Biraz yat, böyle güzelce dinlen. Yorgunluğun gitsin. Gece boyunca iki gündür çok havlıyorlar. Bir şeyler geliyor ama nedir bilmiyorum. Onlar da eve gidiyoruz diye seviniyorlar. Böyle sıra olup gidiyorlar. Evet, Talaz geri sahalara döndü arkadaşlar. Talaz orijinal bir çoban köpeği. Sürüyle hareket eden, tecrübeleri belki milyonları geçer. Hayvan öyle bir güzel ki davarda. Öyle bir takipçi ki. Talaz. Gel oğlum. Talaz bu dağların efsanesi. Harbi da aynı öyle. Arkadaşlar hala kara düşüyor ya. Ne biçim kara düşüyor. Sen de köpeklerle git.
Talaz'ın arka <clears throat> basarlarında şey oldu. Yara çıktı, oraya kurt attı, hayvan temizlendi. Şimdi iyi biraz. İnşallah güzel olur. Talaz farklı tecrübeli. Talaz'ın babası Karu'nun amcasıydı. Talaz'ın babası aynı e, Karu'nun tipinde bir köpekti. Davarda yani tek başına bin tane hayvana gidecek bir köpekti. Gidiyordu da tek başına. Karu'nun babası ise Talaz'dı. Yani bizim bu Talaz'ın amcası. Onlar iki çiftti. Azınca ben Talaz'ı o zaman vermek zorunda kaldım. Çift oldular Karu tipinde. Durduramadık hayvanları. Kendi yetiştirmiştik. Kendi dişimizin köpeğiydi. Ama ama aynı Karu'nun genetik yapısı Talaz'da Karu çok kızgın bir köpekti. Mesela kurdu bu dağda fark etti de durduramazdı. Çek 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 çek. Sabah yürüyüşüne mi çıktınız? Çek çek. Duman bugün Karo'yla biraz gezer oldu. Karo'yla orayı burayı kokluyor. Bölgede ne dolaşmış ne dolaşmamış ona bakıyorlar. Çek! Kara aynı yağmur gibi düşmüş arkadaşlar. Yağmur gibi düşmüş, ot su gibi olmuş, durmuyor. Çek! Çek!
Çek çek. Ot ıslak oldu mu tutmaz ot. Ha buraya yürür. Çek çek. Ha. Çek. Önünü tutuyorum. Otu tutmuyor ki. Ben önünü tutuyorum. Koyunlar otu almıyor. Yürümek istiyorlar. Çek. Çek. Oh, Talaz önünü durdur orada. Çek çek. Oh, ah. Çek. Takmıyorsun beni. Kuzuya bak nasıl alıp gidiyorlar. Ot ıslak arkadaşlar, yoksa bu koyun bu şeyde şey yapmaz. Bu kadar hareket etmez. Otu tutmuyor. O derya deniz arkadaşlar. Durmuyor. Kovalıyorum. Önünü çevirdim. Ot hafif ıslak olunca kara düşmüş yağmur gibi. Hiç bıraksam bir saate komple şu tepeleri aşacak. Peşinde dağıta dağıta. Kuzular halen uyum sağlamıyorlar. Hafif azı yokuşa gelince koyun alıp başını gidiyor. Kuzu arkada birikiyor kalıyor. Çek. Halbuki biraz da güneşin çıkmasını bekledim bırakmak için. Çünkü sabah güneş olmadan bırakınca da iyice şey yapıyor. Daha yeni burada iki tane keklik kalktı arkadaşlar. Demek ki kuluçkaya yatmamışlar daha halen. Halbuki kuş burunları da çiçek açmış. Niye yatmıyorlar? Neyi bekliyor?
Daha erkek dişi beraber geziyor. Hayvan daha yatmamış. Demek ki onun da zamanı var. Sol ayağım ağrıyor altı arkadaşlar. Top, topuğu altı. Böyle sivri sivri kayalara basıyoruz. Evet, bayağı da bir on gündür ağrıyor. Böyle biraz da oturduğumda hemen uyuşuyor orası. Ezilmiş demek ki. Koyunları şuraya sıkıştırarak biraz buralarda yayılsınlar. Biraz güneş tatlılaşana kadar, güneş tatlılaştığında durur. Bir saat güzel sağlam yayılsa arkadaşlar doyar. Ot baya bir güzel. Otlar çayır gibi hepsi. Biraz böyle sıkı bir yayılsa hemen doyar, bir şey olmaz. Bir keresinde bizim bir tane keçi doğuracaktı. Hasan emmiyi önüne getirdik. Çoban olarak geldi. Keçiyi tembih ettim, dedim gözünün üstünde ayırma Hasan emmi, bugün yarın doğuracak. Doğurmadan önce biz eve götürek. Biz daha dağdaydık. Daha yeni yayladan buraya inmiştik. Yani ben yayladaydım, inmiştim. Sonra sabah geldim, keçi yok. Aradım aradım. sekiz gün boyunca görmedim. Seyta o su var ya, suyun orada. Sonra geldim şu çalının tam üstünde kaya biraz düz, hafif bir delik var. Gelmiş oraya girmiş, orada doğurmuş. Hiç aramaktan da vazgeçmedim. Oranın önünde geçerken orada denk geldim. Ta oradan yola girmiş, gelmiş burada doğurmuş. Oğlak kocaman olmuş, büyümüş. Artık oğlağı kucağıma aldım. Keçi peşime verdi. Eve gittik. Keçiler öyledir. Doğum zamanında sürüden ayrılıp giderler. Başını alıp giderler sancısı gelince. Dikkat etmek lazım. Çüç! Bugün öyle süper hiperaktifliği tutmuş. Adamlar hiç, hiç durup yayılacak gibi değiller. Bir sağ ediyorlar, bir sol ediyorlar, bir tepe şuralara tırmanıp gitmek istiyorlar. İnsan burada elinde ölüyor. Dik yokuş, dağılır. Kimisi arkada kalır, kimisi önde kalır. Kimisi ortada kalır.
Zor olur. Ancak kuzular içinde ayrıldığında koyun buralara, bu diplerdeki çiçekleri yemeye giderler. Ta o diplere götürürüz. Ama şimdi kuzu içindeyken hiç olmuyor. Kuzu koyunla hareket etmiyor. Kalıyor aşağıda. Bir eşek, bir de kuzular çıkmıyor o yukarılara. Çok da çiçek, çok çeşit ot var. Ama şimdi ora zamanı değil. Sonra ekinler biçildiğinden sonra buranın otu tohum olur. Koyun gelir yeri buralar. Halas koyun içinde çıkmaz arkadaşlar. Koyuna düşkün. Şımarmayın. Niye şımarıyorsunuz? Erkek kuzular koçları taciz ediyor. Ça! Deme ula. Niye dövüyorsun? Duman da yakıldı. Duman da gölde de biraz dinlensin yatsın. Buralarda koyunları yatırıyorduk gece. Hep koyun gübresiyle ot nasıl olmuş. Karo seni çekiyorum kameraya. Evet. Kuyruğunu da salladın. Tamam çekebilirsin dedi. İnsan yorgun düşüyor bu dağlarda. Bu kadar köpekler de yorgun düşüyor arkadaşlar.
Dağlarda dolan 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 dolan. Başka bir şey yok. Sabah kalk koyuna. Akşam koyuna. Bugün koyundaydım. Dün de koyunlardaydım. Yarın da koyuna gideceğim. Muhabbetiyle. Bazen böyle insan gezmek istiyor, dolaşmak istiyor, biraz böyle dinlenmek istiyor. Keyfince böyle yatmak istiyor. Ama yapacak bir şey yok. Siz burada duruyorsunuz koyunların en üstünde. Talas gidiyor, geziyor. Talas karşı tarafa ta gitti. Susadı mı, geziyor mu? Zirvelerde bir şey var mı? Bazen yaban keçileri geliyor buraya arkadaşlar. Ben iki kere gördüm. Bir kere tek bir tane erkek gördüm. Bir kere de sadece bir tane dişi gördüm. İki tane dişi gördüm. Karo gidip nereye bulaştırmışsın kendini üstüne? Hep çamur mamur olmuş. Nerede topladın o çamurları? Hı? Karo. Nerede buldun bu çamurları, kafanı mafanı, hep sırtını? Gittin bir sulara, hayır kendini bana sürme, sen gitmişsin. Çamurlara girmişsin. Bir sefer geliyorsun beni sev diyorsun. Önce gidip yıkanman lazım. Güzelce duş alman lazım. Hayır sevmeyeceğim seni. Sen kendini kirli yapmışsın. Sen sırtını mırtını, ha orada bir gölge var. Git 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 gölgeye gir. Köpekler, köpekgiller yani kurtlar, tilkiler. Kışa, soğukluğa bayılırlar. Ama e, sıcağı çok sevmezler. Sıcakta koyungiller de soğuğa bayılır. Soğuk olsun yeter ki karnı tok olsun, soğuk olsun. İzzet abi tavuklarını getirdi arkadaşlar. Bin tane tavuk getirdi yumurtlasın diye. Organik yumurta işi yapacak. İzzet abinin yanında da Miki ile Karo'dan olma kışın çektiğim videolarda bilirsiniz. Küçük bir tane yavru vardı. Onu İzzet abi almıştı. Şimdi büyüdü. Ben de söyledim İzzet abiye, senin bir videonu çekek tavuklarının.
Dedi tamam. Müsait olduğum bir zaman gidip onun da videosunu çekeceğim. Sonuçta tavukçu ve koyuncuyuz, komşuyuz. Hem de akrabayız. Eve gitme zamanı geldi. Çek! Saat on buçuk. Saat altıdan bu yana yayıldı. İyice karnı doydu. Şimdi eve gideceğiz. Gidip gölgede yatıp dinlenecek. Artık dışarısı sıcak. Dışarıda yatarsa sarılık çok olur arkadaşlar. Onun için içeri daha güzel. İçeride rahat eder, gölgede yatar. Güneşte yattığı zaman sarılığından geçemiyorsun arkadaşlar. Yoruyor insanı. O da zaten alıştı, üç dört gündür getiriyoruz götürüyoruz. Bu saatte eve gitmesini o da bekliyor, gidiyor. Gölgeyi seviyor. Ahırın içi serin. Gidip ahırda yatacak.